Hepinize merhaba arkadaşlar. metin2tr Marmara'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde çarımızı biraz kasacağız ve şaman açtık. Onu da kasacağız arkadaşlar. Şamandan da kritik alabilmek için açtık. Şöyle tecrübe yüzükleri falan toparladım. Bildiğiniz üzere oyunda da hemen göstereyim şu şekilde ücretsiz pet ve liderin kitabı var. Şu an liderin kitabı şamanda takılı arkadaşlar. Onlarla bayağı %400 XP ile falan kasmaya çalışacağız. Şöyle 5 tip 5 bir pet yakaladık. Videonun dışında. Onu da bir göstereyim dedim. Onun dışında itemlerimiz şu anlık bu şekilde beyler. Çok iyi değiller ama biz zindanda keseriz gibime geliyor. Hemen iki tane okey koleksiyon kartımız vardı. Bir oynayalım, bir gümüş okey alalım şunlardan. Ondan sonra zindanımıza gidelim beyler. Buraları ben hızlandırırım. O direkt 1 2 3 geldi. Çok iyi. Evet beyler, ilkinden gümüşümüzü aldık. İlkinde bir an altın geliyor sandım ama neyse. Hemen bunu da oynayalım.
Bir sevda şu kel başımda, benim ay kızım sultanım.
Evet beyler, gene gümüş okeyimizi aldık. Ben hemen zindana gidince videoyu açayım arkadaşlar. Evet beyler, kasılmaya gitmeden önce elimde şu şekil bir artı altı abonos küpü vardı. Onu bir 7'ye sallayalım. Bakalım geçecek mi? 1, 2. Evet, harika oldu. Beyler geldik şimdi örümcek zindanına. Şöyle bakalım, bir iki grup toplayalım. Çok mu topladık? Yatmayız inşallah diyerek şöyle bir bakalım. Yok, yatmıyoruz. Böyle bir iki grup, bir iki grup kasacağım beyler. Bakalım, bayağı da iyi XP geliyor şu an çünkü hem bilgelikleri bastım hem tecrübe hem de pet %50 XP veren. Bayağı iyi durumdayız. Bakalım ben level atladıkça veya son durumu gösteririm size. Evet beyler, geldik şimdi zindandan. 2 level kastım 1,5 saatte. İndim. Şaman'da 28 level oldu. Şöyle 10k canımız oldu beyler. Birkaç parça item aldım. Şunları 19 M'den, yani 20 M'den aldım beyler. 20 20 40. Şunu da 17 M'e buldum. Normalde hep bu da 19-20 civarındaydı. Bu demir kaskı 22 falan koyuyorlardı. Gümüş bilezikte en düşük 23 vardı beyler. 20'ye aldım ben de.
Şimdi hazır 42 level olmuşken şöyle bir siyah yuvarlak kalkanımız olsa çok iyi olur. Ve evet, iyi ki geçti, gerçekten iyi oldu. 7'ye ne istiyor? Ha, 7'ye deneyemeyeceğiz ama 6 geçerlerse hepsi. Tamam, bir tane geçti. Bizim işimizi görecek olan geçti beyler. Evet ama hani diğerleri de yanmasın. Evet, bravo. Şimdi bir ara verelim. Arkadaşlar şöyle bir zırhımız var. 10 tane kutsamamız var. Buna bir artı deneyeceğiz. Eğer ya 8 olursa çok iyi olur. Olmadı. 7 oldu tekrar. Olmadı. 6 oldu. Ayda sen bizi zorlayacaksın ya. Çok büyük sıkıntıya soktun bizi şu an. Yani Allah belanı vermesin ama senin ya. Şunu basalım. 6 oldu. Örümcek ağı vardı beyler. Örümcek ağını ben bir yan çardan alayım, hemen geleyim. Evet beyler, geldik şimdi hızlıca. Hop hop. Güzel, 7. Bunlar da var ama dur şimdi onu hemen atmayalım. Şu zırha hadi be oğlum be. Başlangıç kitabı yok değil mi? Bravo. Bravo bravo bravo. Durun beyler, onları da ben bir ayarlayayım, tekrar geleyim hemen. Evet beyler, tekrardan toparladık geldik. Hani şu zırh bizi üzmeyiz inşallah, tabi geçer be. Allah da seni bildiği artı 4 oldu artık, daha seni şurada atarım. Durun, <laughs> şey yokmuş. Evet beyler, demirci de sallıyoruz. Hayret, 5 oldu. Tekrar 6'ya deniyoruz. Çok güzel. Hadi oğlum tekrar bir 7 ol, 8 ol. Çok güzel. Hadi be. Hadi be. Çok güzel ve 8 oldu beyler. Şimdi şöyle bir artı 4 taşımız var arkadaşlar. Buna çok para verdim. Yani 7.5M de en azı. Diğerleri hep 9M, 8M yani. Bunun geçmesi lazım. Şöyle hemen bunu da attık. Kırıldı be. Kırıldı. O kırıldıysa dur abi, bir dakika bir dakika. Şunu atalım. Şu da 7'ye geçerse çok güzel para edecek. Çok güzel. Bunun 7'ye geçmesi daha harika oldu da. Bir de bu efsunlu. Onu direkt bırakırız şu an. Ellemeyiz. Hadi be oğlum. Senin geçmen lazım be. Şöyle bir dice atalım.
Attık. Hadi be. Geç de bir efsunlayalım seni be. Vallahi geçmesi çok iyi olacak. Şöyle bakıyoruz. 98 geçti. 97, 96, hop. İşte bu be. Evet beyler, artı 9 oldu. Şu an acayip sevindim ya. Bayağı üst üste yanınca aha dedim olmayacak herhalde. Şimdi beyler şöyle envanter de çok dolu ama yapacak bir şey yok. 3 tane yeşil güç. Gerçi 4 efsun olmayacak ki. Ben niye bunu <laughs> getirdim? Aynen. Yani bir an 5 efsun yaparım diye ilkini attım. 500 IP geldi. Ya fena sayılmaz. 2'ye attık. Büyüye karşı. 3 de geçsin. 3'ü de geçti. Bravo. Ha, bu yanıyor muydu ya? Yanıyordu herhalde. Hiç hatırlamıyorum ama. Evet, ilk efsunumuzu attık arkadaşlar.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim.
Şu anlık harika oldu. Hani taşımız yandı ama gerçekten 10 numara oldu şu anda ya bu. Tamamdır, bu kalır beyler. Harika oldu çünkü. 2 kayıp 30 STR bizi acayip derecede götürecek. Çar şu anda kolay kolay yatmaz gibi geliyor hiçbir yerde. Vallahi sanki karımızı ettik şunu. Artı 5 takılıymış biz de artı 6'yı takalım. Lanet kitabımız var. Şunları da atalım artık. Bunlar da yansın. Evet, lanet kitabımız artık yok. Güzel oldu bu ya. Bu çok iyi oldu. Vallahi 10 numara oldu beyler. Evet beyler, bu bölümün de sonuna geldik. Çok iyi oldu şu zırhı basmamız. Yeni itemlerimizi de ayarladık. Yani şöyle bir çarda 12k can var arkadaşlar. Pet'i çağırdığımız zaman 12.400 pet pek fazla şey yapmıyormuş da 468 savunma oldu beyler. Hani kat da artık çok rahat bir şekilde kasılırız. 42 level olduk zaten. Bakalım bundan sonra da farmlarız falan. Dediğim gibi şu zırh bize harika derecede, ya tabii taşı da geçseydi daha da iyi olacaktı ama bayağı idare edecek. 2 kayıp 30 STR şamanı kastığımız zaman şaman efsunlarıyla 4 yapar. Kutsama küremiz var bir tane. Onunla da 5 yapmaya çalışırız. Hadi tek de çok zor ama hadi bakalım. İlk defa şans yüzümüze güldü sanırım beyler. Bu dakikaya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Zırhı bastım, acayip sevindim. Sessiz olmak için de biraz kısık sesle falan konuşuyorum şu an. Gecenin yarısı yani. İnsanları rahatsız etmenin bir manası yok. Evet beyler, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi de yorum kısmında belirtirseniz çok iyi olur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay dostlar.
Evet beyler, şimdi daha önceden kastığımız bir 5 kor vardı, onları bir açalım. Hemen içerisinde simya altyapısı olsun. Bilgi. Şöyle bayağı bir birikmeye başladı. Bayağı bir dedim bir de ya. Şuraya bakar mısın? <laughs> Birikmeye başladı beyler. Hazır. Şunun 17 saati kalmış beyler. Onu bir satalım. Şuradan hemen bir 30 level silah alalım. 20 level silahıyla bugünlere kadar çok iyi geldik. Hemen genç kahramanlar silahı. Buradan beyler bunu alacağım. Çift eli alacağım çünkü daha çok hasar vuruyor diyeceğim. Yer olmadığı için alamadık. Tekrar deniyoruz. Evet beyler, şimdi artık hasarımız daha iyi. Bir çöle gidelim. Paskalya ya da Metin kovalayalım beyler. Ben tekrar videoyu açarım buldukça bakalım. Evet beyler, ilk metnimizi bulduk bakalım. Ruh metnine. Güzel, 450-500 vuruyoruz. Kostümler bittiği için canımız azaldı. Ama şöyle bir kolye aldım. 6 M 1500 IP. Bakalım. Yani ama bu metinde zorlanmayız diye ümit ediyorum. Metin kırılınca tekrar videoyu açarım ben beyler. Evet beyler, metin kırılmak üzere şu anda, bakalım. Hadi. Soğutma taşı artı 2 beceri kitabımızı alıyoruz. Uçan tılsım harika. Ben başka bir metin daha bulursam açarım beyler videoyu. Evet beyler, şimdi 50 level bir Paskalya metni bulduk. Keseceğimizi hiç sanmıyorum. Ama illaki birisi gelir kase taşı kardeşimiz oto aldı. Yani gelse kase atsa keseriz belki. Ama bakalım, o dev slotlardan atmazsa belki kesebiliriz. Kesersek videoyu açarım ben beyler. Evet beyler, şu anda Paskalya metni kırılmak üzere. Şu kardeşimiz geldi ve onunla birlikte giriştik metne ama bana atmayacak gibi hissediyorum ben yine büyülü yumurtayı. Çok güzel. <clears throat> Evet, kesemedik metni. Şu dev slotlar çok sıkıntı abi. 50 level Paskalya'sı zor iş. Reis bir el at ya. Hadi bu sefer gitti. Bu sefer kesildi. Hadi. Aha, o 200-200 vuruyorum ama benim kesmem imkansız.
Hadi bakalım. Büyülü yumurta atmadı. Yazıklar olsun. Neyse beyler, ben yine bir şey olursa açarım videoyu. Evet beyler. Bir tane gölge metni patladı. Şimdi bakıyorum. Parmak darbesi. Para eder mi lan acaba? Neyse bakalım. Başka bir şey olursa ben gene videoyu açarım. Beyler uzun zamandır böyle bir karede iki metin birden göremiyorduk. Hemen iki tane metin yakaladım. Bunları kırayım. Neler çıktığını sizlere göstereyim hemen. Evet beyler, ilkinden BK bile atmadı. Artı iki taş attı hemen. Hızlıca öbürüne gidelim. Kimse kase atmadan bakalım bundan BK yakalayabilecek miyiz? Evet beyler, bundan BK attı, hemen bakalım. Hava kılıcı BK. Hadi canım. Bayağı iyi oldu. 14-15'in falan muazzam oldu. Evet beyler. <clears throat> Tam köye giderken şurada bir 20 level pas kalesi gördüm. Hemen bunu da keselim. İnşallah bir büyülü yumurta atar, biliyorsunuz. Geçen bölüm buradan aldığımız büyülü yumurtayla kostüm bonus aktarımı çıkarmıştık. İkinci köyde kesmiştik yine onu. Yanlış hatırlamıyorsam bakalım. Çok zorlamıyor zaten, hızlıca kırılacak galiba. Ben metin kırılmaya yakınken video için boşuna zamanınızı çalmayayım beyler. Evet beyler, kırıldı. Attı mı ya? Yok. Yok, atmadı beyler. Güzel, zaten atmayacağını düşünüyordum. Evet beyler, şimdi görmüş olduğunuz gibi atımızı almıştık. Atımızı 3 level yaptım ben. O kadar çok göstermiyorum videolarda ama bu sefer sizle birlikte yapalım. Ben hemen şu yere gideyim geleyim bakalım tek seferde Seyis Reis kabul edecek mi? Evet beyler, işaretlenen noktalara gittik. Şimdi Seyis'e geri dön diyor. Bakalım tek seferde kabul edecek mi? Umarım tek seferde kabul eder. Hop. Olmadı. Hemen tekrar yapıyorum beyler ben. Evet beyler, ikinci kez yaptık. Hemen bakalım. Gene olmadı. Sinirlenmiyorum. Daha iki oldu. Devam ediyorum tekrar yapmaya. Evet beyler, bakayım. <laughs> Tekrar geldim. Artık üçüncü kez de kabul et. Gene olmadı. Dördüncü kez yapacağım. Evet arkadaşlar, beşinci kez yaptım görevi, artık olsun yani. Ya Rabbi şükür 5'te kabul etti. At 4 level oldu beyler.